Merhabalar efendim, ben Alperen. Bu beyin fırtınası seansımızda konumuz Deadlock. Biliyorsunuz ki oyunda alfa sürümünde olmasına rağmen inanılmaz oyuncu sayılarını yakalamayı başardı. Fakat konumuz bu oyunu değil, aksine gelecekte ulaşabileceği potansiyeli tartışmak istiyorum sizinle, eksileri ve artılarıyla. İstatistikler, araştırmalar ve düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Hadi videoya geçelim. Daha öncesinde MOBA oyunlarına aşina olmayabilirsiniz ya da e, Deadlock'u yeni duymuş olabilirsiniz. Bu sebepten çok kısa olarak oyunun temel mantığından bir söz etmek istiyorum sizlere.
Ekranda görmüş olduğunuz Deadlock'un ana haritası. Toplamda dört koridor var. Takımınızdaki altı karakter ve rakibinizdeki altı karakter bu dörder koridora dağılıyor ve amacımız rakip üssü yok etmek üstüne. Minyonları keserek, kuleleri yıkarak, rakibi alt ederek ve orman yaratıklarını keserek altınlar kazanıyorsunuz ve bu altınlarla eşya alıp daha da güçleniyorsunuz. Tamamen aslında basit şekilde anlatmamız gerekirse sistem bu. Evet, ilk sorumuzla başlayabiliriz. Oyun neyi iyi yapıyor ve insanlar neden bunu tercih ediyorlar? Ya bunun aslında başlıca sebeplerinden birisi oyunu Valve'ın geliştiriyor olması. Biliyorsunuz şu ana kadar çıkardığı tüm P V P'ler ve single player'larla çok büyük sükse yaratmış bir firma. Ve dünyanın en kötü oyununu bile çıkartacak olsalar muhtemelen yine yüz binlerce kişi buna ilgi duyacak ve oynayacaktı. Kaldı ki gayet eğlenceli ve karşılaşmaların böyle tatmin edici olduğu bir oyun çıkardılar. Yani en büyük başarısının nedeni Valve'ın çatısı altında çıkmış olduğunu söyleyebiliriz.
Diğer bir örneğimiz aslında oyunun sunduğu çeşitlilikler. Yani an itibariyle alfada olan bir oyun için şu an elimizde yirmi bir tane karakter var. Ve adı geçen de on üç tane daha çıkacak karakter var. Yani bayağı çeşitli bir oyun sunacak bize Valve. Yani bakalım ilerleyen süreçlerde oyun metasına nasıl etkileri olacak bunun, ama şu an için bence oyunu sıkılmadan oynamak için çok iyi bir etken bu kadar fazla karakter çeşitliliği. Çünkü her biri bambaşka bir gameplay sunuyor bizlere.
Burada aslında Valorant örneğini verebiliriz. Biliyorsunuz Valorant da bir hero shooter, Deadlock da aynı şekilde. Ve e, karakterleri biraz daha farklı kullanıyorlar. Ben Valorant'ın karakter seçim tercihinin oyunun ilk başları için olduğunu sanıyordum ama hala aynı. Burada bahsettiğim şu, aynı karakteri rakip takım da alabiliyor, siz de alabiliyorsunuz. Bu bir tasarım tercihi değil arkadaşlar bence. Bu bir e, yetersizlik, dengesizlik diye bakıyorum. Çünkü çok fazla oynamadığım için yanlış bir örnek de verebilirim ama siz düzeltirsiniz. Diyelim ki Sova çok güçlü bir karakter. Bunu antileyebilecek, karşılayabilecek bir karakter karşıda olmadığı için tek tek pick atılmıyor. Bu yüzden aynı karakteri sizin de almanıza izin veriyor oyun. Ee, ama Deadlock'ta bu mümkün değil. Aynı karakterden sadece bir tane haritanın içerisinde bulunabiliyor. Bu gerçekten cesaretli bir karar. Çünkü dediğim gibi dengeyi sağlayabilmek ve çeşitliliği sağlayabilmek bu konuda çok önemli ki Valorant beş kişi oynanıyor, Deadlock altı kişi oynanıyor. Bunu da hesaba katmak gerekiyor. Bence bu da yakaladığı bir başarı oyunu. Diğer bir madde ise oyuna güncellemelerle bebek gibi bakacak olmaları aslında.
Şu an tabii ki erken aşamada her gün patch gelmesi çok normal. Fakat oyunun çıkış tarihi sonrasında da ben bunun bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü MOBA oyunlarını dengeli tutabilmek ve e, metayı değiştirmek için devamlı güncellemesi gerekecek. C S ikide olduğu gibi olmayacak muhtemelen. Yani diğer oyunlara yaptığı evet çok sıkıntılı şeyler, Team Fortress iki olsun, C S iki olsun ama ben bu oyun için böyle olacağını düşünmüyorum. Devamlı topluluğa önem vereceklerini ve dinleyeceklerini, geliştirmelere devam edeceklerini düşünüyorum. Bu bence bir artı olacak oyunun geneli için.
Diğer bir beğendiğim nokta bence oyunun taktik kısmı MOBA yeterliliklerini karşılıyor. Yani sadece karşılıyor diyorum, onun detayını aslında diğer konu başlığı altında değerlendireceğim. Fakat dümdüz bir koridordaki rakibini vur hero shooter'larından değil. Minyonları ittirmeniz gerekiyor, gank yeme ihtimaliniz var vesaire gibi, yani az da olsa bence kafanızı çalıştırmanız gerekiyor oyunda. Bu keyifli bir mekanik olmuş. Daha da derinleşecektir ve güzel taktikler, teknikler göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii biraz aslında oyunun iyi yaptıklarını üstünkörü geçmiş olacağım. Fakat e, çok da derinlere inmek istemiyorum. Derinlerde çok tatlı mekanikler var ve o mekanikler de güncellenmeye devam edecektir mutlaka. İşte bu yakın vuruşlar olsun, onu dodge'lama muhabbetleri, Dota'dan aldıkları minyonları son vuruş olayı gibi gibi yani çok ufak tefek bence tatlı mekanikler var. Fakat dediğim gibi burada oyunu derinlemesine bir inceleme yapmaktan ziyade ilerideki başarısını kurgulamaya çalışıyoruz kafamızda. Bu yüzden şimdi diğer aşamaya geçelim. Deadlock neden başarısız olabilir ve görece kötü yönleri nelerdir, var mı gibi sorumuza. Bence akla ilk gelenlerden birisi yeni bir formül olmayışı oyunun. Tabii ki yeni bir formül. Buna benzeyen bazı şeyler olsa da tam olarak bundan başka yok. Ama şöyle bir durum var. Geliştirici firma aslında çoğu oyunu bu şekilde geliştiriyor. Olan mekanikleri, daha önce oyunlarında olanları ya da piyasada güncel iyi durumda olanları çok daha iyi hale getirip satıyor. Yani bunu iyi yapıyorlar. Yani kısacası oyun third person bir hero shooter, MOBA mekaniklerini içeren bir oyun. Diğer örneklerine bakabiliriz. Yani tabii ki aynı şey değil. Ama Paladins ve Overwatch'ı düşünelim. Sadece orada bir bayrak kapma ya da tren itme gibi muhabbetler var. Ki onlar da baktığınız zaman aslında Team Fortress ikiden olan mekanikleri geliştirip üstüne koyuyorlar. E, velhasıl o oyunlar oynanıyorlar ama devamlı bir rekabetçi oyuncu kitlesi maalesef yok ya da e-spor arenası o kadar ilgi çekmiyor. Bunların nedenleri, buradaki negatiflerin hepsi bu oyun için de geçerli olacak. Ve aslında benim ileriye dönük düşüncelerimi oluşturan da bu oyunların yaşadığı problemler. Peki nedir sorun? Demin bahsettiğim oyunlar neden mainstream halinde kalmadılar ya da mainstream olamıyorlar? Evet, baktığınız zaman Overwatch çok büyük bir sükse yakalamıştı iki bin on altı iki bin on yedi gibi. Fakat bu yavaş yavaş düşmeye başladı ve oyunun neredeyse ölmesine sebep oluyordu ki Blizzard Overwatch ikiyi duyurdu ve oyunu free to play haline getirdi. Bunlar neden oldu? Yani en büyük sebeplerinden birisi aslında oyunların çok yüksek tempoyla oynanıyor olması.
Ve e, yapı olarak aslında çok benzediği için bence Deadlock'un da aynı şekilde başına gelecek. Şu ana kadar ve daha sonrasında yapacağım eleştiriler oyunun şu anki mevcut durumuyla alakalı değil. Değiştirilemez mekanikleriyle alakalı ve demin bahsettiğim bu yüksek tempo olayı asla değiştirilemez bir şey. Eğer bunu kısmaya çalışırlarsa oyun böyle Valorant, C S, third person böyle bir, bir şeyler karma karışık olur. Oyun hızlı olmak zorunda, tempolu olmak zorunda zaten. Fakat işte bu temponun getirdiği eksi yönleri çok fazla. Mesela sizi aşırı derecede yoracak ve belki ikinci ya da üçüncü maç atmak imkansız hale gelecek ki bahsettiğim oyunlar bunları çok fazla yaşıyorlar. Rakiplere baktığımız zaman o ağır oynanış size uzun saatler başında durabilmenizi sağlıyor ve bence rekabetçi bir oyun için uzun saatler başında durmak çok önemli. Bu tempo muhabbetinin ben kötü bir yansıması daha olacağını düşünüyorum açıkçası. O da oyunun teknik taktik kısmına olan yansıması. E-sporcular tarafında bunun yaşanacağını sanmıyorum çünkü onlar bir şeyler yapacak ve belki de anlamayacağız takım savaşlarındaki yaptığı movement'ları. Çünkü her şey çok hızlı gelişecek. Düşünsenize, bir koridor içerisinde on iki tane karakter, hepsi birbirinden farklı ve farklı skill'ler atıyorlar. İnanılmaz bir kaos olacak ve bu rastgele tuşlara basmamız ve kas hafızamızın bize söylediği şeyi yapmaya doğru kayacağını düşünüyorum. Yani tabii ters lane'i pushlayayım, orada işte teleport gelsin, bir şeyler olsun vesaire gibi şeyler olacak. Ama ben yine de oyunun anlaşılmaz ve yorucu olmasından dolayı bir takım problemler yaşayacaklarını düşünüyorum. E-sporcular demişken oyunun iyi yönlerinde bahsetmeyi unuttuğum bir konu aklıma geldi. Şu an hiçbir şey bariz değil, ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz ve meta diye bir şey neredeyse yok. Tamamen kendimiz keşfediyoruz. Rastgele bir karakter alıyoruz, mekaniklerimizi inşa ediyoruz, değişik item setleri deniyoruz ve bu aşırı keyif veriyor. Fakat oyunun ilerleyen aşamalarında e-sporcuların ve content canavarı YouTube, YouTuber'ların türemesiyle birlikte çok değişik şeyler görmeye başlayacağız ve oyun birazcık sıkıcı bir hale gelecek bence. Kazanmamız için onu kesinlikle yapmamız gerekiyor gibi bir sisteme geçeceğiz ve bu oyunun oynanışını bence çok kötü etkileyecek. Yani metayı ne kadar değiştirirsen değiştir her zaman onlar bir açık bulacaklar. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Mesela League of Legends'ta iki kule arasında proxy yapmak. Bunu çoğu oyuncu nasıl engelleyeceğini bilmiyor ve gerçekten kötü bir şey karşınıza geldiğinde, özellikle top lane'de. Yani bunun gibi birçok sistem gelecek. Atıyorum base'in dibinde minyon kesme gibi gibi. Ve gelelim en büyük korkuma, hileciler. Yani bunun önüne nasıl geçecekler bilmiyorum. Şu anki mevcut hileleri düşünerek bunları söylemek aptallık olur. Tabii ki oyun alfada ve hileciler olacaktır, açıklar olacaktır. Fakat hani oyun çıktığı zaman bunu nasıl engellerler bilemiyorum. Yani yeni bir anti-cheat sistemi geliştirdi biliyorsunuz Valve. Bunu C S ikide de kullandılar. Geçtiğimiz aylarda olması gerekiyor çıkışının. Ve açıkçası hiçbir şey değişmedi. Yani bu oyunda nasıl olacak? Sonuçta aynı oyun motorunu kullanıyor. Source ikiyi kullanıyor bu da C S iki gibi.
Yani oyunun ilerleyen aşamalarında umarız ki hileciler olmaz ama bunun önüne sanki geçemeyecekler gibi yine. Ya bu imkansız bir şey mi? Bu arada değil. Yani bakınız Counter Strike'da Faceit sistemi var ve orada hiçbir şekilde hileciler olmadan oyununuza devam edebiliyorsunuz. Bu yapılabilen bir şey. Yani Valve bunu nasıl yapamıyor ya da neden umursamıyor bilmiyoruz. Fakat bakalım, göreceğiz. Sonuç itibariyle toparlamamız gerekirse oyun çıktı. Aylardır oynuyoruz. Evet, erken bir aşaması ama yine de gerçekten keyif alıyorum. Artı yönleri var, eksi yönleri var. Fakat biz bunu şu an niye tartışıyoruz? Neden oyunun geleceğini tahmin etmeye çalışıyoruz? Sebebi açık. Ee, hepimiz aslında bu oyunu eğlenmek için ya da vakit geçirmek için oynamıyoruz sadece. Bir takım insan bu oyunun rekabetçi yönüne yatırım yapmak istiyor ve bunun için ciddi çaba harcıyorlar. Yüzlerce saat, binlerce saat oynayacaklar, YouTube'dan tutorial'lar izleyecekler ve hayatları için önemli bir yer tutacak bu oyun belki de. Fakat geleceği olmama ihtimali bir olan bir oyun için bu kadar çaba sarf etmelerini istemem. Aslında onu düşünmek istedim. Ne olur ne biter. Videodaki motivasyonum aslında buydu. Nihai düşüncem de şu oyun için. Yani ben çok eğlenerek oynuyorum. Umarım oyun tutar. Fakat e, iki bin yirmi beş yılındaki çıkışının ardından oyun bence bu arada rekor kırarak çıkacak ve çok fazla insan oynayacak. Fakat ilerleyen süreçte bir iki sene sonrasında oyunun çıkışından oyuncu sayısının ciddi manada düşeceğini düşünüyorum. Oyun tabii ki ölmeyecek. Geçenlerde PlayStation'ın çıkardığı Hero Shooter gibi olacağını asla düşünmüyorum. Bugün nasıl yıllar önce çıkmış Team Fortress iki ki birçok rakibi varken oynanmaya devam ediyorsa, C S iki ne kadar berbat durumda olmasına rağmen insanlar oynamaya devam ediyorsa bu oyun da çok fazla oynanacak. Fakat ben e, League of Legends gibi, Valorant gibi mainstream bir oyun olacağını düşünmüyorum. Tabii ki hemen değil bu yani dediğim gibi birkaç sene sonrasında biraz düşüşe uğrayacak, kemik bir kitlesi olacak fakat o kadar büyük bir yapı taşı olacağını düşünmüyorum oyun dünyasında. Ayrıca bu video kanalımdaki ilk videomdu. Belirli yerlerde hata yapmışsam kusura bakmayın, gerçekten bunları düzeltmek için çabalayacağım. Bunları da söyleyebilirsiniz mutlaka. Beğenirseniz ve abone olursanız benim için en büyük iyiliklerden birisini yapmış olursunuz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben Alperen, kendinize iyi bakın.